Day three at Rome güncellemesi o iyi oldu tabii.
Three mi oldu? Vay be. Yerliyiz artık arkadaşlar.
Bugüne bugün, bugüne bugün Romalıyız arkadaşlar.
Aynen öyle.
Ee, kahvaltımızı yapıyoruz.
Sandviçi.
Sandviçi.
Bufala mozzarella.
Buradan Roma Termini, gördüğünüz gibi kocaman Roma Termini yazıyor. Köye gideceğiz.
Herhangi bir köy.
Herhangi bir köy. Biz biliyorsunuz doğayla bütünleşmezsek olmuyor.
Ve biz Don't.
Ee, Roma'da da bir bütünleşelim dedik. Fattoria Garofalo reklam almadık. Paramızı aldık.
Aynen.
Ama bek, bek, bek çok iyi ama.
Begi bile paralı aldık.
Hadi bye. Merhaba arkadaşlar.
Buongiorno a tutti.
Biz e, Tivoli'ye giden trendeyiz şu anda. Biletlerimizi aldık. Bilet alırken bu arada Roma'ya gelecek olanlara bir uyarı. Makine aniden ben kapandım abi, hadi shift değişimi bye bye diyebiliyor. Makine diyor. Ve size diyorsunuz ki aa alamadım, başka makineden deneyeyim. Başka makineye gidiyorsunuz. Sonra dur bakayım şu makineye bir diyorsunuz. Bir bakıyorsunuz meğer biletlerinizi almış vermiş size. Yani makinenin ben bozuldum dediğine bakmayın. Yine de bir kontrol edin bilet şeyini. Burası da Roma'nın köyleri. Suburb'leri. Suburb de denmez de bunlara. Kıyı kenar mahalleleri. Hmm. Roma, Roma. Hani o yaz temalı filmlerdeki Roma nerede?
Daha kıyılarda, deniz kenarı.
Hani o ağaçlar, neşeli insanlar dans ediyorlar falan.
Yani on aşk Ocak'ta, Ocak bir bugün bu arada arkadaşlar. Happy New Year.
Bütün Kürtlerin doğum günü kutlu olsun arkadaşlar.
Happy New Year.
İşte, işte Jessica yapmayacak.
Tivoli. Bak çek şuraya. Ya Jessica şu an Jessica'nın sırası mı? Köye gelmişiz, internetimiz yok.
<laughs>
Ayşenur bizi köye getirdi. Teşekkürler Ayşenur. Yağmur çiseliyor.
Rica ederim dedim. <laughs> Ya papayı
Piramidin, piramidin en altındayız şu anda. En altında.
birazdan kahve içeceğiz, bir basamak yukarı çıkacağız.
Aynen. Benim iki, iki falan.
Bakın ama bak. Ama şu köye bir bak.
Of.
Renaissance Gardens diyorum ya.
Ama of yani.
<laughs> Aha dere.
Kapışır.
Al işte. Nature.
Aa, güzel bayağı bu arada.
Ya derenin rengini görüyor musun?
Tertemiz bir dere. Görüyorum.
Böyle yok başka bir yerde.
Yalan söyleme. Senin köyünde, benim köyümde bundan daha güzel var.
Ben bir de sana pizza buldum mu? Bir de kahve, sen daha üç saat sese çıkarmazsın.
Bana bir, bana bir kahve çöz. Benim var ya, sustum.
Çözeceğim dur.
Ağzımı açarsam şeref.
Şehre gidelim.
<laughs>
Öyle çok da net konuşmadım.
Ya sızlanmam yani.
İşte arkadaşlar.
Ama şurası çok güzelmiş. Renk çok güzel.
Evet.
Abarttığımıza bakmayın.
Işık çok iyi ve hava kötü olmasına rağmen ışık.
Bir de bana bir insta fotosu. Allah bacım.
Oo. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bye.
Çok güzel ama. Çok güzel. Çek şuraları.
Görünmüyor ki mısır tarlalarından.
Olsun. Mısır da güzel bir şey.
İcip.
Mısır tanesi.
Aa, Saadet, Saadet şu ağaçlar neymiş? Bu ağaçlar da yok ama neyse. Şu ağaçlar neymiş?
O da fıstık tanesi. Fıstık çamıymış arkadaşlar.
Şurada bakın bak. Ha, şu karşıda var bir öbek alemi.
Ya bütün Instagram, bütün Insta'yı buraya koyamayız Ayşenur.
Çam fıstığıymış.
Biz dur ya.
Yarısını koymadık. Şey bile koymadık.
Ne?
Ne öyle? Sıra mı bekleyelim? <laughs> Mağaza gezmek var ki. Onu bile koymadık.
Arkadaşlar biz Vatikan'a giremedik bu arada.
<laughs> Ne yapalım yani, hani aşındırdık kapılarını.
<laughs> Tıkladık, tıkladık, tıkladık.
Papaya, papayı da gördük. Kimseye nasip olmaz bu arada.
Papayı dışarı çıktı. Biz girmedik ama bak niye girmedik? Papa dışarı çıktı.
Aynen öyle.
Öyle düşün.
Dünyada kaç milyon Hristiyan papayı hiç görmeden yaşıyor biliyor musun? Sen gördün mü?
Bu cümle bana biraz şey geldi. <laughs> Ne desem bilemedim.
Bilemezsin.
Beni kilitledin. Hani kendin dinden çıktın çıktın.
Neyse köprüye, köprüye ben tövbe de tövbe de aha fıstık tanesi geliyor.
Hani aa geliyor.
Karşıda. Köprüyü göstereyim size.
Arkadaşlar Ayşenur'un ChatGPT bilgilerine dayanarak karşıdaki şapkalı ağaç fıstık çamıymış.
Saadet Hanım.
Efendim? <laughs> Efendim fıstık tanesi?
<laughs> Saadet senin atkından var.
Aa, benim annem ördü. Kıskanç.
Belki onunkinden de sürmüştür.
Örme değil. Dokuma gördüm ben.
Annesi dokumuştur.
O zaman anneme yeni bir challenge. Eve gidince Firdevs'cim
<laughs> Anne İtalyanların anneleri dokuyormuş. Senin eksiğin ne?
dedim kar, kar yağacak sanki.
Olabilir. <laughs> Daha geldi.
Allah'ım ya. <laughs> Akşam da dönüşümüzü de söyleyelim.
Evet söyle.
Ee, yedi, yedi elli dokuz ya da sekiz elli dokuz. I am not sure. yedi elli dokuz, yedi elli dokuz.
yedi elli dokuz.
Treniyle iki aktarmayla gideceğiz.
Ama bir change maalesef. Direct olan ondaymış. Onda kim buradan geri geliyorsa.
Ya. Oğlum niye öyle diyorsun ya? Niye öyle diyorsun? Ayıp diye bir şey var.
Hayır kalsınlar yani. Tivoli niye gelmişim? Ona kadar durmuşum. Tivoli'ni de bir gecede geçiririm diye düşünüyorum. Şurada fıstık tanesi.
Tivoli'de bir gece. iki yüz bin T L.
Arkadaşlar sağdaki.
Anladın mı? Gün bir gece var.
<laughs> Ne demek istiyorsun bana?
<laughs> Tivoli'de bir gece.
Siz beni kim sanıyorsunuz? Bakın gel.
Benim çocuğum hasta.
Olur, kabul ettim. <laughs>
Wow. Şey bir tane video var ya. Wow.
Wow. <laughs> Üçte birini koyduk.
<laughs> O çok güzel.
Hepsini koyamasak da Instagram'a. <laughs>
Ekran sürenizi yarı yarıya azalttık şu an.
Hadi gölü de görün.
Vlogception. Gör işte bak. İnanılmaz.
Tamam, kapatacağım ondan sonra.
Çok güzel.
Kolum yoruldu.
Kapatma, şurada güzel bir tane şey var.
Bakın. Arkadaşlar. Krepe.
Belle belle.
Abla biraz yavaş çalışıyor ama güzel.
Tüm Avrupalılar gibi. Üç aşamayı da kapattığını söylemiyorsun ki Google Maps.
En azından <laughs> yakınına kadar gidebilseydik. Arkadaşlar Rokka Pia kapalı.
Arkadaşlar Google Maps'ten e, altı aşamalı şey yaptırdık. E, gezi rotası planladık.
Ee, rota.
Diyor ki Rokka Pia kapalı. Kanka Rokka Pia dediğin yer üçüncü aşama ama ilk ikisi de onu kapsıyormuş. Yani şu an en az üç, üç durağımız elendi.
Nasıl yani? Nasıl ya?
Kanks bak şimdi. Just a second, bakma. Şuradan.
Siz buraları görmeyin, ben size şarkı söyleyeyim.
All I want for Christmas is you.
All I want is Christmas is you.
Bak şimdi. Rokka Pia kapalı diyor ya. Buna da giremiyoruz bence ama neyse bir gidelim.
Rokkapı'yı çarp et bakayım.
Çarpı ettim Rokka Pia'yı.
Yakınlaş.
Bitti. Devam ediyoruz. Çıkacağız. Ha, A'ya gideceğiz. Sonra. Tetey. <laughs> Tetey. <laughs> Rokka Pia'nın şuradan kapı şeyini çek. İçeriği.
Tamamdır Google Maps.
Tamamdır Google Maps.
<laughs> Hadi bye. Ciao ragazzi. Geldik. Arkadaşım musluğu patlattı.
Hayır ya, böyle çalışıyor bu.
<laughs> Akşam şov haberde. Bir yudum hızlıca içme lazım.
Ha?
<laughs> Bir yudum hızlıca içme challenge yap.
Piazza Trento.
Ee, nereye geldik?
Bak buna Trento dedim. Trevini demedim.
Ay yazıyor çünkü. İki saniye sonra yağıyor.
Yani her şey. Yağmur mu yağacak?
L'Este Sarayı kapalıymış.
Eyvah.
Keşke girebilseydik. <laughs> Belki de güzeldir, bilmiyoruz ki.
Keşke girelim. Oh.
Villa d'Este tabelayı çekelim bari.
Okay, let's go.
Let's go. <laughs> Bir buçuk saat ayırdın aynen. <laughs> Bir buçuk saat şuna bakıyormuşuz.
Google Maps ne derse o. Ay yağmur dursun lütfen.
Aa, katedral var, oraya girelim de yağmur dursun. Kapalıymış andan.
Aa, limonlu gibi.
Çok iyi.
Wow.
Wow.
<laughs> Gördüğümüz şeye bak.
<laughs> Uzun uğraşlar sonucunda.
<laughs> Kapalı olan next spot.
Wow. <laughs> Ama şu kapıya geleceğiz ya.
Bu videoyu katıla özel yayınladım. Çünkü çok ekstrem şeyler gördük burada.
<laughs> Oo.
Of anam.
All I want is Christmas is you.
Nicola Lavot Lavotoi.
Çek, çek bacım.
Yok artık. Şuna bak çok büyük.
Oo. Pavyon var kız şurada.
Sokağa bak.
Ay tövbe, biz ses çıkarmayınca hiç ses yok.
Evet.
Bak pavyona geldik.
Aa.
Hair fashion diyor.
Santa, Santa için <laughs> özel sipariş.
Tövbe.
Ne var ya? Allah.
Sana değil tövbe.
Ha.
Gene. Ambient'a.
Ambient?
Ortama, atmosfere.
Ha, ortam ışığı. Ambient light diye bizim şeyimiz, feature'ımız var. İşten kopamaz.
Wow.
Wow. Roma di Vatikan.
Wow.
Vatikan'ı salladım bu arada gitmediğimiz için.
Kız yoksa açık mı?
<laughs> Buna girersek bu arada fena olur ha.
Şok. Ellerimiz ısınır. Allah'ın evi kapalı mı? Göreceğiz şimdi.
Allah'ın evi inşallah kapalı değildir.
Piazza Duomo. Allah'ın evinde ısıtıcı da varsa çok sevinirim.
Burada kilise var bak. Aman inşallah Yüce Rabbim.
Çok korkunç ses geliyor. Allah'ın evinin kapısı çok ürkütücü.
Adoro, spero, ti amo. Chiedo perdono per loro bambino. Non adoro, non spero e non ti amo. Santissima Trinità, Padre, Figlio e Spirito Santo, ti adoro profondamente, ti offro il preziosissimo corpo, sangue, anima e divinità di nostro Signore Gesù Cristo, presente in questo sacramento e in tutti i tabernacoli del mondo, in riparazione degli oltraggi, dei sacrilegi e indifferenze con le quali ti ho offeso, e per i meriti infiniti del cuore sacratissimo di Gesù, e per intercessione del cuore immacolato di Maria, Ti chiedo la conversione di noi poveri peccatori.
Bence bayağı iyi. Tivoli, Tivoli katedraliymiş bu. Papa bile var. Nöbetçi baba.
Allora in gran fretta Maria partì, l'anziana cugina la vide giù.
Güncelle bizi.
Buonasera, buonasera arkadaşlar.
Buonasera.
Hemen, hemen şarkıyı söyle.
Tuna Nehri akmam diyor. Bu kadar, kapat.
Bakalım akıyor mu?
Burada kes. Devamını bilmediğimi kimse öğrenmesin.
Ay, akıyor.
Bu çünkü Tuna değil Ayşenur. Ben bu dedim mi? Tuna ak akmam diyor.
Ben genel akmıyorlar sandım.
Hayır, Tuna akmıyor.
Arkadaşlar, e, summary. Hiçbir yere gidemedik.
Summary of Tivoli'nin.
Az önce gördüğünüz kilise dışında hiçbir yere gidemedik.
Yes. Aa, love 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 check.
E, oh, love kızı.
Love check. Check kızı, ey kızı.
Aha, sanatsal fotoğraf.
<laughs> Yeni bir <laughs> yeni bir Insta videosu da <laughs> canlandırıldı.
Ekran sürenizi kısaysa geliştirmek için aynen onu çekecektim. Hadi sanat. Tamamdır clean girl. <laughs> Ya şöyle çeksene.
Çok kötü çıkıyor. Neyi çekeyim?
Tut bakayım.
Neyi çekeyim? Ellerim donuyor.
Anlat. Anlatsın.
Neyi anlatayım? Arkadaşlar çok soğuktu. Ve daha da soğuk olmaya devam edecek gibi gözüküyor. İşte bir şarkı söylüyor. Ve Tuna Nehri akmam diyor türküsü değil. Ayşenur burada kendini Instagram'a adamış. Walking around Christmas tree at the Christmas party. Ya. Şey dolduruyorum arkada.
<laughs>
<laughs> Şarkı söylüyorum.
Dans
<laughs> Aynen. Zaman dolduruyorum.
Neyse arkadaşlar, baharda gelin.
İbrahim.
Kışın gelmeyin. Gördüğünüz gibi artık sadece burnumuz görünüyor bizim.
Ay çok soğuk.
Biz gidiyoruz.
Keşke o da görünmese.
Kö evet yani mümkün olsa o da görünecek. Ee, köyümüzde yemek yiyeceğiz.
Evet. Ama inşallah uçak şey bilet vardır bu arada. Biz biletimiz sıkıntı bir yerdeydi.
Ha bir de aynen bizim biletimize üç saat daha var şu an.
Evet.
<laughs> Normalde.
Aa, ne varsa bineriz, yapacak bir şey yok ya.
Aynen. Bas var mı hocam? Hadi bay.
Bas vardır.
İnş. Heh.
Seversen. Sakarya'da nasıl? Adapazarı'nda şöyle değil.
Şimdi Arifiye'yi de şuradan biniyorsunuz.
Evet.
İnsanlar buraya çıkarıyorlar sizi. Yani aynı böyle oluyor.
Çok var ya. Allah razı olsun.
Hikayem bu kadardı.
Yes.
Arkadaşlar diyorum ki Londra'da şöyleydi. Diyor ki Londra Londra başımın etini yedi. <laughs> Diyorum ki Arifiye'de şöyle.
Ama bak bu hikayeler ne zaman geliyor biliyor musun? Bu hikayeler hayat memat meselesi. Yani trenimize sekiz dakika kalmış sadece. Ya da ne bileyim e, workshop'umuza beş dakika geç kalmışız. Bu hikayeler bu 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 kritik anlarda geldiğinde ben de odaklanıyorum.
Ama kalmışız. Ne yapalım? sekiz dakikada şuraya geçer gideriz yani.
E, tabii ki de geçeceğiz ama geçmemiz gerektiğini bilmezsek nasıl geçeceğiz?
Öğrendik.
A- ama Arifiye hikayesini bir daha nerede dinleyeceksin?
Sakarya'dan kafa yürütürüz. Dinle. Doğru.
O sana her şeyi açıklıyordu.
Doğru.
Endişelenme.
Doğru.
Arifiye'de de böyle.
<laughs> Aynen doğru.
Temalı bir hikayeydi o.
Doğru doğru. Özür dilerim. Buradan herkesin karşısında Ayşenur Ducuğumdan özür dilerim.
Ya.
Bu hikayeleri yeterli değerli gösteremediğimi düşündüysen özür dilerim.
Bir sonraki on sekiz yirmi beşteymiş bu arada.
Allah'ım buna lütfen binelim ne olur, çok çok zor.
Arifiye'de bu sıklıkla değil. İyi burada tren sıklığı.
Ben dönünce direkt Arifiye'ye gideceğim.
Gitme.
Niye?
İndikten sonra ulaşım zor, sen sinirlenirsin.
Aldırırım oradan ben kendimi.
Kime?
Ya, Sakarya'da tanıdıklarımız var.
Tanıdıklarımız var. Arifiye'ye git o zaman mutlaka. Bölgesel trene bin, hızlı trene binme.
<laughs> Bölgesel.
<laughs> Ama burada burada Adapazarı Ekspresi'ne binmiyorsunuz.
Leonardo da Vinci değil ama.
Bunu öğrendiniz. Gelince hızlı tren, Y H T'ye bineceksiniz. Bölgesel elime dev gibi damla düştü.
Gel. Tamam, sinirlenme.
Hadi bye.
Way.
Gökyüzünden gelen bir karar var.
They don't love me like I love you.
Wait.
Way.
Ciao amici.
Ha?
Bak Terone per Larantina.
O mu Larantina?
Aa. Bye bye Larantina.
Gerçi bu bak La, Terenti bilmem bir şeymiş. Larantina ina değil.
Terone per Larantina. Larantina treni.
Ah!
Neyse, İtalyan metrosuna da binmedik.
Şey var ya, benimki şöyle oldu.
Aa, turla kaldık ya.
Wow. Benim tabii. Ne, ne, ne için unuttum ya?
Tüh. Neyse, kredi kartı geçiyor arkadaşlar. Ee, İtalya metrosunda.
Çok hızlandırdı bizi ha. Manyak oldu.
dokuz dakika var ve turla bineceğiz.
<laughs> Dokuz ya. Şu şey um, yaprak dökümünde e, şey vardı ya bir tane adam. Ah! Diye çıldırıyordu.
<laughs>
Aynı o onun gibi oldu az önce.
Larantina.
Fatih Sultan Türbünü anlıyor.
Siz de Tivoli'ye gitmek isterseniz Fiumicino istasyonuna inip Larantina trenine binersiniz.
Kararsızlığa ama hiç kararsızlığa hiç
Hiç trene binmemektense herhangi bir trene binin. Bir sonrakine inersiniz. Nedir yani?
abart.
Arkadaşlar takmayın böyle şeyleri kafaya.
Ben takarım arkadaşlar.
İşte ondan sonra binemeyiz. Turla binmek zorunda.
Yani bu bana mı yazıldı yani?
Evet zaten. Hadi gel. Esiyor ayrıca ceylanlar. <laughs> Roma trenleri ceylanlı. Hadi bye bye.
<laughs> Niye oturduk ya? Tırnağımın acısı ve şeyin fazlası.
Testlerim.
Aynen testlerin kısmında.
Ben sorarsam sonra sormayınca bir bildiğin vardır diye şey.
Soracak yok ya. O an hem şey olduk. Arkadaşlar tırnağım kırıldı ya. Çok üzgünüm.
Her like bir geçmiş olsun.
Ve gerçekten çok fena oldu. Şimdi guys, what we bought in Sephora. Daha fazlaydı aslında ama e, Roma'da olan Roma'da kalmadığı için, benim hesaplarıma yansıttığı için mecbur biraz e, tutumlu gittik.
Bu ay değil. Bu ay kemerleri sıkı.
Bu açtım. Aa, açıldı ve tırnağım, bir tırnağım daha kırmadan. Çok tatlı bunun kutusu ya. Baksana.
Doğru renk değil mi? Ha, peach pie, evet.
Yes.
Hmm, very nice. Very cutesy.
Şeyi çok tatlı.
Mini. Mini minnoş. Bak şöyle parmağına da giriyor. Ama açık mı?
Yok, içinde muhtemelen jelatini vardır.
Nasıl açacağız?
Açma bence şu an dökülmesin.
Evet.
E, kağıdını çıkarırsın, açılır tersinde. Boş ver, dökülmem daha
Neyse böyle bir şey. Minnak. altı gram kendisi. Ee, bir tane şeyimiz var. Acı ama tırnak koruyucusu. Sanki hissedildi alındığını. Base coat ve top coat. Ee, bir de zaten her zaman kullandığım şu egzantrik kaş zımbırtısı.
Kaş tarağı.
Ee, bir de bu arkadaşımız aldık.
sıfır altı numara arkadaşlar. Bileğimde görebilirsiniz.
Görebilirsiniz. Üzüldüm ya. Tırnağım keşke gitmeseydi.
Evet.
Yani bunu hak etmemişti.
Bence de. Ama olsun. Köksen.
İnşallah aynen.
Devamı gelir.
Böyle arkadaşlar. Bu e, alışverişimizde hiç tester alamadığımız için üzgünüz. Üzgünüm.
Bir de kazıklanıyorduk arkadaşlar az kalsın.
Aynen. Orası da ayrı bir hikaye.
Bugün esnaflar bizden yana değil. Hiç var.
Aynen.
Bunun numarası falan var mı?
Var. Saat, bu renksiz olanı. Bir de bunun renklileri var.
Bu renksiz olmuş arkadaşlar. Bu güzel ama zamp gibi sabitliyor.
Ve kaşlarınız mesela ben şu an Maybelline sürdüm. Maybelline böyle beş yüz altı yüz civarı. Bu T R'de iki bin lira. Ee, burada bin altı yüze falan aldık. Geçen sene ben de bin altı yüz almıştım. Artmış. Neyse ne.
Zamansız.
Aynen. Ee, mesela bunu sürdüğünüzde kaşlarınız böyle dokununca şey olmuyor. Yani yumuşak oluyor.
Ne olmuyor?
Ya da oynatabiliyorsun kaşları. Ama bu şu anda şey üzerine oynatabiliyorum tabii ki de.
Oynat bakayım. Bakayım botoksun etkisi geçecek. <laughs> Bipleyeceğim.
Bunlar söyleyeyim şimdi. Botoks da doğal güzellik. Ee, şey böyle aynen.
Yüzüm oturdu.
Kaşlarında böyle tıt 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 şeyler oluyor. Eline geliyor oluyor.
Evet işte şey yapmış gibi.
Kirpiklerin gibi.
Jölelemiş gibi yani.
Jölelemiş gibi aynen doğru. Öyle bir şey var. Bunlar da top coat, base coat'muş. Üzüldüm ya. Tırnağımın kırılmasına çok üzüldüm yani. Böyle bu kadar. Etrafta istersen göster.
Bugün biraz
Daha sonra da bir şeyler var. Zaten bir kere kötü gidince hep kötü gider ya.
ben arkadaşlar bu az önce geçen beyefendiyle ilgili Google review edeceğim.
Geçer. Ben o saatten sonra geçer mi? Ben de. Çünkü biz buraya üç gündür geliyoruz ve teyzeler çok tatlı. Yemek için geldiğimizde bu, bu surat, bu surat değil yani.
Bedavaya mı yiyoruz? Nedir yani?
Aynen öyle. Nedir yani? Böyle suratına bakmıyorlar bir şeyler falan. Ki bayağı kibarca sormuştuk yani her şeyimizi.
Neyse videomuza gidelim.
Hani is it available anlamında soruyoruz.
Bir de ondan sonra geldi. Ondan sonra geldi böyle bir şovlar bir şeyler.
Geçebilirsiniz. Az önce hazır değildi.
Hayır ben pis diye dedim. Deseydin kanka bir saniye sonra oturabilirsiniz deseydin.
Yani nedir yani? Bizim günümüzün şey yapmak zorunda değil. Benim zaten tırnağım kırılmış.
Hiç sorma.
Benim de acımı yaşayamadım ya ben.
Yani kız burada şurada oturup acısını yaşayacak. Yaşatma bana.
Aynen öyle.
Şimdi git otur oraya. Şurası bu arada.
Aynen. Mekan güzel bu arada. Ama sabah gelin, akşam yemeğine gelmeyin.
Sabah gelin kredi kartıyla ödemeye çalışın. <laughs> Minimum muhatap olun. O zaman iyi.
Aynen. Bu da böyle aldık. Mini minnacık böyle. Süreyim mi?
Oradakileri batıra batıra demek ki şey etmiş ya. Sadece ucundaymış.
Aynen. Şöyle arkadaşlar. Böyle bir iki de dokundurdum. Güzel.
Evet.
Ha. Buraya da süreyim.
Çok kolay dağılıyor bir de. Sığ da ya.
Tatlış ya.
Hı.
Beğendim.
Çok elimde. Yalnız on üç lira.
Aynen. İnşallah yemekler çok güzeldir de biraz daha enerjimiz yerine gelir. Çünkü şu çocuk bir daha önümden geçerse çatal atacağım.
<laughs> Stüdyoda gerginlik kalan. Neyse bay çatı atıldığını görmeyin. <laughs> Bizi iyi insanlar olarak bilin. Öyleyiz bu arada, biz sinirlendiler. Neyse bye.
Biliyor musun?
Arkadaşlar yemeklerimize bakın.
Yemeklerimiz güzel en azından.
Şunu niye veggie şeyi koymuşlar? <laughs> Gerçekten kavrulmuş marul.
Şuna veggie koymamış.
Bunda yoktu ya veggie. Bunda var. Bunda mı yoktu?
Bunda var. Aha.
Ha. Yani bu da <laughs> olmuş kavrulmuş şey.
Sonra dedi ya. Hadi.
Ne
Sağdan mı?
Sağ eline sağ omzunun üzerine. <laughs>
Gitti galiba. Hayırlı olsun Roma Belediyesi.
Trevi'nin suyu serin mi peki?
Çok çok aman. Başka hiçbir şey. Arkadaşlar Trevi'ye bir T L attık. İnşallah lanetlenmeyiz.
Ben ne lanetleneceğim elin heykeli tarafından. Hadi hadi işine bak sen.
Oh, very nice. Very nice by the way. Very very nice.
O abla ne güzel.
So cute.
Hı. Arkadaşlar. <laughs> Mirko'ya gidecektik. Saadet dedi ki doyduk ha.
O kadar aç değiliz ya.
Doyduk saçmalamayın dedi. But yet here we are. In another Italian restaurant.
Ama ama niye niye? Önce gözün doyacak, mutlulukla doyacaksın. Anladın mı? Biz mutsuzuz şu anda. O yüzden açız.
Kim dedi biz mutsuzuz? Biz az önce dedi ki gayet keyifliyim ben, ısındım, keyfim yerine geldi. Beni de kandırdı, dedi ki tiramisu yiyeceğiz. Sonra bir baktım cacio e pepe söylüyor. Sonra garson kız yarım saat sonra kapatıyor, çabuk karar verin deyince ben de margarita söyledim.
<laughs> Aynen. Bütün suç benim aynen.
Ben stres altında çalışamıyorum. Bu benim bu benim weakness'ım.
Ama margarita da söylemezsin yani hamur.
Bak açıkladım ama. Dedim ki domates üzeri ekmek yemek istemiyorum.
Tabii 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 tabii.
Kaç, bana diyor ki bunu söyle.
Şarjın yüzde on hızlı açıkla.
Cacio e pepe üç tane yemek istemiyorum bir günde kardeşim de. Ondan sonra
Aa bugün sen kaç pepe yedin değil mi?
evet. Sonra bu ne yani? Makaroni de yemek istemiyorum.
Macaroni.
Sonra böyle oldu işte. Bilmiyorum nasıl oldu ben de bilmiyorum.
<laughs> Üstüne gitmeyin kızın. Yesin. Bir daha nerede yiyecek pizza? Hiç yemez zaten T R'de.
Yemem ben hiç daha yiyemem yani.
Aynen.
Bir kere burada yedim bitti.
Bu son. Jübileydi. Son ne ya? Son. Jübilesiydi bu kızın.
Larımızı saran o restoran.
İlk defa ekmek geldi arkadaşlar.
Pizza güzel arkadaşlar. Saadet makarnayı ortalama diyor.
Ortalama ama olsun, makarna güzel. Yani makarna makarnadır yani.
Bon appetit canım.
Bon appetit.
Ekmek de geldi bu arada.
Ya.
Arkadaşlar gerçekten burada bizi kalbimizi şey yaptılar.
Biz buradan mutlu ayrılacağız bak.
Bize panna cotta getirdiler.
Complimentary dedi teyze. Ne dedim, ne diye sorduğumda çok tatlılar. Hmm, çok güzel. Neyse yiyeyim azıcık.
Ben neyim?
Bizim Yunanistan'dan satın aldığımızdan daha iyi.
Bizim market panna cottasından bir tık iyiymiş.
Aynen. Paket yaptırabiliyoruz mu?
Bye.
Paket.
<laughs>
Paket.
Arkadaşlar.
<laughs> Ay karnım ağrıyor.
Böyle Roma'yı bir de yağmurlu görün.
Roma, Roma.
Ama Roma. Buonanotte. Biz gidiyoruz.
Banana, banana öttü arkadaşlar. Roma.
Sana da <laughs> senin ananı sana da buonanotte.
<laughs>
Az önce bir tane teyze şey e, Bacı Union restorandaki ablaya Buonanotte, Happy New Year, thank you, grazie dedik.
Ne? Ay.
Abla, thank you, grazie, buonanotte, Happy New Year diye. <laughs> İki kişiye bir anda cevap vermeye çalıştı. Çok yorgundu yani teyze.
Ama ona rağmen akşam uyumayan şerefsizden daha güler yüzlüydü teyze.
O her, her herhangi bir mesela çevir şuradan anlam biri ondan daha güler.
Ay çok şaşırdım.
Yok canım. Yok canım.
<laughs> Bundan sonra şey kafam karıştığında ben de pizza margarita.
Karnım kahpe kadını sus artık. <laughs> Beni oyuna getirdi.
<laughs> Senin oyuna gelesin var mı?
Varmış demek ki. Ben biliyorsun ama hayır diyemem. Beni oraya soktun, ne yapacağım? Tabii margarita söyleyeceğim.
<laughs> Allah'ım ya.
Neyse hadi bye. Buonanotte.
<laughs>
<laughs> Buongiorno a tutti.
Buongiorno a tutti. Sen şarja koymadın mı?
Gerçekten yüzde üç şarjıma koydum. Belli ki koymamış. <laughs> Neyse ben bunu çözeceğim. Hatta baktım yüzde yetmiş şarjı vardı, çıkardım yeter bu kadar diye. Neyse. Buongiorno a tutti arkadaşlar. Ee, biz havaalanına gidenzi.
Biz havaalanına geç kalıyoruz. Hayır hayır.
Kalmıyoruz kalmıyoruz.
Şaka.
Kötü çağırma, kötü çağırma. Ne oldu?
Ben de şuranın GoPro'ya fotoğrafını çekeceğim. Hep negatif negatif şeyler çektim GoPro'ma.
Ha. Ee, evimiz bye bye.
Evimiz bay bay.
<laughs> Arkadaşlar collect your ticket.
Salla. <laughs>
Az önce bir tane abi gelip bizi dolandırıcılığa sevk etti. Ama neyse ki
Biz Cinco.
deveden büyük fil var.
Ne alaka?
<laughs> Ondan sonra hemen polis geldi yanımıza. Sonra gitti. Anladı bizim iyi insanlar olduğunu.
Tabii biz çok iyi insanlarız.
Biz şimdi alışverişe. Arkadaşlar merhaba. Şimdi havaalanındayız. Kadro şurada. Ee, her şeyimizi tamamladık. Gate'deyiz, E kırk üç. Ama A J biraz bilgilendirme konusunda maalesef ki zayıf gördük seni. Her bilgiyi kendi elimizde tırnaklarımızla kazıya kazıya dönmemiz gerekti. Onun haricinde bir sıkıntı yok. Gayet iyiyiz. Bacım bize kahve almış.
Şimdi gidiyoruz. Biraz eşyamız var. Aa, ben duty şey tax free alamadım bu arada. Çünkü şöyle bir şey oldu. Benim İngiltere vizemi scan etmiş çocuk. O yüzden olmaz dediler. Tatsız oldu ama neyse. Bye.
Hello. <laughs> Ne konuşuyorsun?
Hiç havadan sudan arkadaşlar. Bu da Roma tatilimizin kapanışıdır. Benim vloguma en azından. Ee, biz geldik, valizleri aldık.
Benimki biraz
Bağımlı Saadet bir tur daha alışveriş yaptı. Görün.
yapmadı be. Arkada bu sipariş sipariş.
Biz gidenze evimize geldik. Hadi İstanbul. Sana notlar atmaya çalıştım AirDrop'tan, kapatmışsın AirDrop'unu.
Uyuyordum.
Çok duygusal bir notlar silsilesi ama. Aç göndereyim. Ee, uç, arkadaşlar uçak çok fenaydı bu arada. Bir süre uçmak istemiyorum. Dar alanlarda bulunmak da istemiyorum. Çünkü sıcaktı.
Sen anlattın mı sana e, tax free vermediklerini?
Çok hızlıca anlattım. Türkçe bilen insanlar olduğu için sosyal ankastrem tuttu. Rahatça konuşamadım. Bana tax free vermediler biliyorsunuz. Ee, siz tax free alırken pasaportunuzun ilk sayfasını scan ettiklerinden emin olun. Vizelerinizi scan etmesinler. Çünkü benim
Ya da Londra şeyi almayın arkadaşlar. Vizesi almayın mesela.
yani öyle dertleriniz varsa hani alın siz, bir şey olmaz. üç yüz lira yüzünden.
Ulan be.
Neyse.
Ulan İngiltere'nin köpeği olmuşsunuz köpeği.
Olduk tabii.
<laughs>
Londra başka, İstanbul bambaşka. Benim motto. Neyse biz gidenzi. Bu vlogu, ben bu vlogu birkaç gün editlerim.
Biz bu tatili burada bırakanzi.
Ee, gelir, gelir size.
Bak işte bak temiz, nasıl temiz olduğunu yüzünden anlaşılır.
Nihayet güven, güven verdiğim bir yer. Nihayet uyuşturucu testine maruz kalmadığım bir yer. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bye.